Merhaba, dolar T L'de yukarı yönlü hareketin devam ettiği bir süreçte. Hatırlarsın seçim zamanı dedim ki hangi taraf kazanırsa kazansın dolar yukarı yönlü gidecek. İlk önce yirmi beşe gideceğiz ve orada bir karar vereceğiz. Eğer ki dedim normalde şu an devam eden hükümet devam ederse yirmi beşin üzerinde otuza kadar gidebiliriz. Ama tabii ki onlar da şunu yaptılar. Seçimden sonra fikirlerini değiştirip faiz indirmek yerine faiz artırmaya karar verdiler. Ama bu faiz artırmak yetecek mi? Şimdi bunu değerlendireceğiz. Çünkü piyasaların güvenini tam olarak edinmiş değiller. Evet, Mehmet Şimşek geldi, Gaye Hanım geldi Merkez Bankası'nın başına ama uygulamaları takip edecek piyasa yirmi beş seksenler civarında piyasa bir karar verecek. Hatalar yapılırsa yirmi beş seksenin üzerine atılır. Daha yukarı daha sert hareketlerle karşılaşabiliriz. Ama normal davranır, faizler istenildiği gibi olursa da tabii ki buradan faize geçip faiz değerlendirmesini yapacağım. Ne demektir bu? Belli bir miktar en azından bir sene, bir buçuk sene faizden iyi getiri elde edilebilir. Ardından dolar yeniden gidebilir. Bunun için de faiz artışı döngüsünün iyi bir şekilde yönetilmesi lazım. En azından yüzde kırk faizler olmalı. Kısa vadede değil elbette. Kademeli kademeli yükseltilmesi gerekir. Enflasyonu bir kere doğru açıklamak başta en önemli konu olması gerekir. Enflasyonu doğru açıklamadığınız sürece artırdığınız faizin de bir önemi yok. Siz şu anda enflasyonu yüzde kırk açıklıyorsunuz ama gerçekte enflasyon böyle değil. Hangi sebepten, hangi sonuçtan yaparsanız yapın bunu doğru açıklamak zorundasınız. Açıklamadığınız zaman ne yabancı yatırımcı gelir, ancak kim gelir? Suudi Arabistan'dan, Katar'dan gelir. Onlarla da ekonominin dönmediğini gördük. Onların getireceği parayla biz şu anda ilerleyemeyiz. Yabancı yatırımcı dediğimiz zaman Avrupalılar, Amerikalılar ve İngilizlerden gelebilecek ekonomik katkı önemli. Bunları başaramadığınız müddetçe tabii ki aynı noktada döngüde döneriz. Dolar artar, enflasyon artar, dolar artar, enflasyon artar ve biz de her seferinde kendimizi korumaya çalışan defansif bir durumda kalırız. Bundan daha ileriye gidemeyiz. O zaman yapılması gerekenler belli. Hatta hukukla ilgili gelişmeleri de eğer normal şartlarda düzeltmezseniz de yabancı gelmez. Sadece Mehmet Şimşek'le olsaydı zaten baştan getirirdiniz ve bu işi çözerdiniz. Hatta Mehmet Şimşek'i başa getirdiniz, faiz indirdiniz. Demek ki olay Mehmet Şimşek değil, uygulamayı doğru yapmak. Benim beklentim şu, özetle söyleyeyim. Bakın yirmi beş seksene geleceğiz. yirmi beş seksene geldiğimiz zaman belli bir aşamada belki üzerine atabiliriz. Bu yirmi sekizleri bulabilir. yirmi sekiz yirmi beş seksen bandında gidebiliriz. Oradan itibaren hükümetin bir şansı olacak faizlerde. Eğer doğru artırırlarsa az evvel de ifade ettim, o zaman faize geçilir. Ama onun haricinde piyasa bekle gör yapacaktır. Bekle görde de Mehmet Şimşek ya da Merkez Bankası Başkanı, Cumhurbaşkanı bir hata yapacak mı? Onu birlikte takip edeceğiz. Başka videoda görüşmek üzere.